Ambulans çağırın.
Ambulans çağırdınız mı? Ambulans çağırdınız mı?
Oğlum bir doktor bul bana, kolum çok fena ya.
Rahat ol. Bulacağım sana doktor. Oğlum beraber çıktık biz bu yola. Ama senin için burada yol bitti.
Bu ne demek şimdi ya? Nasıl olur bu?
Ne nasıl olur Selim?
Bolu'ya tayinim çıkmış.
Oo.
Cinayet masasının başına getirmek istiyorlar beni.
Tebrik ederim.
Yani teşekkür ederim. Sağ olun da nasıl yaparım ben şimdi Bolu'da?
Bunun ne kadar önemli bir fırsat olduğunun farkında değil misin Selim?
Yani öyle. Öyle de <laughs> yani bilmiyorum, düşünemedim. Bir, birden olunca.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Vakıftepe'de yol kenarına terk edilmiş araç içinde bir erkek cesedi bulunmuş. Adresi tekrar ediyorum. E beş Karayolu Silivri girişi beşinci kilometre.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. Sevinirsin sanıyordum.
Sizin haberiniz var mıydı başkomiserim?
Ya bir şeyler duymuştum. O yüzünün şekli ne öyle?
Bilmiyorum ya. Yani iyi güzel hoş da ben ne yapacağım şimdi orada tek başıma?
Tek başına mı? Bolu'da hiç mi adam yok ya?
Ya var var da şimdi yani ne bileyim. Hani biz bir ekiptik.
Evet, ekibiz. Önünde sonunda olacaktı bu. Korkunun ecele faydası yok.
Yani siz olmadan bayağı bir boş gelecek bana oralar, biliyorsunuz değil mi?
Şuna Zeynep olmayınca desene.
Hayır ya. Yok öyle bir şey gerçekten. Yani o da var tabii de. Abi şimdi ne diyeceğim ben kıza ya?
Bilemem.
Siz konuşsanız.
Yani koskoca şehrin cinayet bürosunun başına geçeceksin. Zeynep'le konuşmaya mı korkuyorsun?
Ha evet. Ne diyeceğim ben şimdi kıza?
Kusura bakma Selim. İşin o kısmına giremem. O işlere bizim büro bakmıyor.
Olay yerinde çalışmaya başlamış olan uzmanlar buldukları kan örneklerini parmak izleriyle birlikte kar maskesi ve bir çift deri eldiveni incelemek üzere alırken, çevrede bulunan boş kovanları ve cesedin üzerinden çıkan silahı balistik inceleme için Adli Bilimler Enstitüsü'ne gönderdi.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Kimliği belli mi?
Hayır başkomiserim.
E burası yola da uzak. Arabaların fark etmesi zor. Kim haber vermiş?
Bizim arkadaşlar fark etmiş komiserim. Hemen merkeze bildirmişler. Biz görüştük. Buyurun siz de görüşün.
E tamam, ben gidip çocuklarla konuşayım.
Vurmuşlar ha.
Evet başkomiserim. Biri kolunda, ikisi göğsünde üç kurşun yarası var. Ayrıca arabada silah ve kar maskesi bulduk.
Telsizden banka soygunu anons edilmişti ama... demek ki buraya kadar kaçmayı başarmış.
Olabilir başkomiserim. Ama yalnız olmadığını düşünüyoruz. Yani adam bu tarafta, şoför koltuğu boş ve şoför koltuğu tarafında boş mermi kovanları var.
Yani ortağı açgözlülük etmiş desene. Tamam sağ ol.
Doğan.
Orhan, kayıp soyguncuyu bulmuşsunuz sanırım.
Doğan başkomiserim.
Selim, nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Selim Bolu Cinayet Bürosu'na atandı Doğan.
Tebrik ederim Selim. Ben de bir ara Bolu'da görev yapmıştım. Çok güzel bir yer.
Evet, teşekkür ederim başkomiserim.
Buyurun amirim. Evet. Tamam amirim. Tamam. Ertuğrul amirim, Orhanların elinde acil bir iş yoksa bu olaya birlikte bakmanız daha iyi olur diyor.
Bence de iyi olur. Zaten bizim çocuklar delilleri toplamaya başladı bile.
Bir şey bulmuş mu çocuklar?
Sanırım ortağı adamı vurduktan sonra kaçmış.
Bankada durumlar nasılmış başkomiserim?
Adam kaçarken güvenlikçiyi vurmuş. Hastaneye kaldırmışlar. Bizim çocuklar bankayı kapattılar. Olay yeri inceleme çalışmalara başlamış ama şu ana kadar kimsenin ifadesini alamadık.
E, tamam, o zaman ben bir hastaneye gidip şu güvenlikle görüşeyim isterseniz.
İyi olur Selim. Biz de bankaya gidelim o zaman. Burada yapacak bir şey kalmadı.
altmış beş kişiden birinin silah taşıdığı, son on yılda silah sayısının on kat arttığı, ruhsatsız silahların ruhsatlıların sayısından üç kat daha fazla olduğu, bir suçta kullanılan ruhsatsız silah sayısının ise ruhsatlıları ona katladığı bir ülkemiz var. Dolayısıyla eli silahlı, maskeli adamların kısa yoldan zengin olmak amacıyla banka soyması da istisna olmaktan çıktı. Üstelik şimdikiler bin dokuz yüz altmış birde karşılaştığımız ilk banka soyguncusu Necdet Elmas'a benzemiyor. Uzun boyu, esmer teni, siyah güneş gözlükleri, altı üstü derince kırpılmış ince şerit halindeki Douglas bıyığı ve kuyruklu siyah Chevrolet'si ile Necdet Elmas, kendininki dahil kimsenin burnunun kanamadığı soygunlarla ün yapmış bir gangsterdi.